İletişimde yepyeni bir dönem başlıyor. Bulut Santralim sizlere daha güvenli, teknolojik ve hesaplı bir iletişim altyapısı sunuyor. İşletmeler, kurumsallaşma yolunda gereğinden fazla para harcayarak satın aldıkları hantal, karmaşık, ofisinizde kocaman yer kaplayan, devamlı sorun çıkartan, kesintisiz güç kaynağı ve jeneratöre bağımlı, genişlemek için ek kart gerektiren ve yüksek bakım maliyetli eski tip analog telefon santrallerinden çok mu çok çektiler. Üstelik işlerini büyütüp yeni bir şube veya ofis açmaları gerektiğinde ise aynı yüksek yatırım maliyetlerine, bakım masraflarına ve tüm bu eziyetlere katlanmak zorundaydılar. Size harika bir haberimiz var. Bulut Santralimle tüm bu eziyetlere artık katlanmanıza gerek yok. Çünkü Bulut Santralim'de fiziksel bir santral kurulmasına gerek yoktur ve tamamen internet üzerinden çalışır. Yani internetin olduğu her yer sizin ofisinizdir. Dünyanın her yerinden Bulut Santralim'in bir dahilisi olabilirsiniz. Tahsis ettiğiniz sıfır sekiz yüz ellili ya da coğrafi numaranıza veya taşıdığınız mevcut sabit numaranıza gelen çağrılarınızı kurumsal bir hoş geldin anonsuyla karşılayarak dahilileriniz, bilgisayarınız ya da cep telefonunuz üzerinden yanıtlayabilirsiniz. Dahililerinize cevap veremediğinizde ise cep telefonunuza veya telesekreterinize yönlendirebilirsiniz. Bulut Santralim yedekli altyapısıyla tüm çağrılarınıza cevap verir ve böylelikle hiçbir çağrınızı kaçırmazsınız. Cevaplayamadığınız çağrılarınızı ise raporlayarak potansiyel müşterilerinizi kaybetmemiş olursunuz. Kalite standartlarınız için görüşmelerinizi kayıt altına alabilir, internetin olduğu her yerden erişip dinleyebilirsiniz. İşinizi büyütüp yeni şubeler mi açtınız? Hiç korkmayın. Şubeleriniz için ek bir kuruluma gerek duymadan tek bir bulut santralimle tüm şubelerinizi tek bir iletişim ağına dahil ederek aralarındaki iletişimi ücretsiz olarak sağlarsınız. Ayrıca giden aramalarınızı yüzde yetmiş beşe varan tasarruflarla gerçekleştirirsiniz. Bulut santralimin hazır olması sadece birkaç dakikanızı alır. Tek yapmanız gereken tarafınıza gönderilen I P telefonlara internet kablosunu takıp kullanmak. Bulut santralimle yeni nesil bir telefon santraline sahip olmak işte bu kadar kolay.